Anlayacaklar kardeş. Onlar için yaptığını anlayacaklar. Anlamak zorundalar.
Ya ben nereye gideceğimi bilemedim. Eğer istemezsen.
Ne oluyor? Çukura mı taşınıyoruz?
Mahalleyi sevmiştim dememiş miydin?
Cumali abi. Cumali abi.
Ne oldu lan?
Abi gelen var.
Koçova Mahallesi, sakinlerinin koyduğu isimle Çukur, İstanbul'un en büyük parkı olmaya hazırlanıyor.
Çukur yeni bölümüyle Pazartesi Show T V'de.